Hanımlar ve beyler, hepinize merhaba. Keşif Ekranı'na hoş geldiniz. Biz terapi takımı. Ben Sinan.
Ben de Cansu.
Erkeklerin daima konuşmaktan kaçtığı, kadınlarınsa merakla didik didik ettiği ve en çok konuşmak istediği o konu. Geçmişimiz. Partnerlerimizin geçmişi. Ama daha da kötüsü geçmişte yaşadığımız olumlu veya olumsuz yaşantıları şu anki ilişkimizde uygulamak.
Evet, bu bölümde seni en çok köşeye sıkıştırmaktan mutlu olduğum, keyif aldığım bir konuyu konuşacağız. O da ilişkilerdeki geçmişimiz. Şaka bir yana, ilişkilerdeki bu geçmişin bir türlü kapanmaması ilişkiyi çok fazla sancılı hale getiriyor. Bazen bitme noktasına sürüklüyor, bazense önümüzü görmemizi engelliyor. Çünkü bir zaman diliminde yaşamak asıl olan zaman dilimini kaybetmemize neden oluyor.
Bence geçmişte yaşadığımız sıkıntılı şeyler şu anki ilişkimizin doğru insan olduğunu veya yanlış insan olduğunu yanıltıyor, gösteriyor.
Kesinlikle. Ben hep şey diyorum zaten. Bence bizim geçmişimizi biraz da böyle ansiklopedi niteliğinde deneyimlememiz gerekiyor. Orada zaten birçok bilgi var. Arada bir açıp bakmalıyım. İşte Cansu kendini nerede değerli hissetmişti? Cansu ne yaşadığında kendini değersiz hissetmişti diye. Ya da Cansu'nun işte şu ana kadar baş etmekte zorlandığı konular nelerdi diye.
Benle mi, benden öncesinden bahsediyorsun?
Öncesinde, yani eğer ben buradaysam, burada seninleysem geçmişi ancak bilgi almak ve nerede ne yaptığımı görmek, nerede ne hissettiğimi görmek için kullanmalıyım. Ama tabii ki böyle mi kullanıyoruz? Hayır. Bugün biraz sağlıksız bir Cansu olarak karşında oturacağım ve o ilişkide geçmişin kapanmaması nelere sebebiyet veriyor, neleri tıkıyor ya da neleri sağlıksız hale getiriyor, bunu biraz göstereceğiz izleyenlere. Sonrasındaysa bununla ilgili nasıl sağlıklı bir hale gelebiliriz? Bunu çok güzel bir yerden değerlendireceğiz.
Sen sağlıksız Cansu olacaksın da ben toparlayan sağlıklı Sinan mı olayım, ben de mi sağlıksız Sinan olayım?
Sen de ilişkide geçmişi bir türlü kapatamayan, sürekli o birlikte olduğu kadının geçmişine takılan ve bununla birlikte ilişkiyi sağlıksız hale getiren erkek sıfatını üstlen bu bölümde.
Hmm. Geçmişte aldatılmış olabilirim yani. Bu böyle muhtemelen bu
Muhtemelen. <laughs> Muhtemelen. Çok güzel başlıklarımın içinde vardı zaten. Geçmiş travmaların o geçmişi bir türlü kapatmamızı engellediği.
genelde bu senaryo aldatılmaya çıkıyor zaten.
Kesinlikle. Ya aldatılmışsındır, ya terk edilmişsindir, ya kullanılmışsındır ki ben biraz böyle seninle oturduğumda kafamı kaldırdığımda nereye bakıyorsun, kimi düşünüyorsun, ne oldu vesaire diyebilmen için.
Evet.
O yüzden geçmiş travmalarımız da tabii ki çok etkili. Hadi biraz
Sen şöyle bir ilk başta bir oturmanı kalkmanı bir düzenle de öyle başlayalım.
gibi.
<laughs> Psikolog olduğum için anlıyorum. <laughs> Olmasaydı muhtemelen anlamazdım. Öyleyse biraz duygusal gelgitlerden başlamak istiyorum. Şimdi az önce çok güzel ifade ettin. Dedin ki aldatıldıysam muhtemelen senin geçmişine takılı kalmışımdır. Şimdi bugün burada az önce de ifade ettim ya, sağlıksız düşünen bir Cansu olarak aslında sağlıksız bir kısmı deneyimleyen bir kadını canlandırmak istiyorum. Geçmişimde senden önceki deneyimlerimde aldatıldıysam, terk edildiysem, sonrasında çok yoğun baskıya ve fiziksel ya da psikolojik şiddete maruz kaldıysam seninle bir araya geldiğim an bu duygusal gelgitlere maruz kalıyorum. Yani örnek veriyorum, işte seni arıyorum, telefonu açmıyorsun ve diyorum ki kesin beni aldatıyor şu an başka bir kadınla birlikte. Sonrasında
Bir videonun başına şey yazalım mı? Bu bölüm hayal ürünüdür. Kişi ve kurumlarla <laughs> alakası yoktur.
evde lütfen denemeyiniz falan.
<laughs> Lütfen verdiğimiz her şey örnektir.
Ürün yerleştirmesi kullanılmaktadır.
Lütfen ailemiz de izliyor ya.
Kesinlikle.
Annen şey demesin hani kızı vermişiz ama kime vermişiz?
<laughs> Yok, yani dedim ya, o yüzden.
Örnek.
Ayşe olayım mı?
Örnek vereceğiz. Ayşe ol, ben de Ahmet olayım.
<laughs> Ayşe adında bir danışanımın olmaması beni çok rahatlatıyor.
Tamam.
<laughs> O oradaki Ayşe ben miyim falan diye. Tamam, Ayşe ve Ali'den biz devam edelim öyleyse.
Tamam, Ali olayım ben.
Evet Sinan, esprilerim bittiyse ben kaldığım yerden devam etmek istiyorum. Çünkü kafam karışıyor bir süre sonra. Duygusal gelgitler demiştim. Tamam, Cansu üzerinden anlatmayayım. Ayşe diyeyim bu sefer. Ayşe geçmişinde aldatılmış olabilir, terk edilmiş olabilir. Bununla birlikte ailesinden ya babasından ya da annesinden çok sağlıklı bir örüntüye şahit olmamış olabilir. Bu şekilde büyümemiş olabilir ve bununla birlikte ne yapıyor? Ayşe Ali ile bir ilişkiye başlıyor ama Ali telefonu açmadığı herhangi bir an kesin aldatılıyorum, sen neredeydin, çabuk bana fotoğraf at, kesin şöyle oldu, böyle oldu gibi çeşitli cümleler söylüyor. Ya da olası herhangi bir durumda Ali Ayşe'ye soğuk davrandığında birdenbire beni terk edeceksin değil mi? Kesin gideceksin. Sen de diğerleri gibisin. Hani bana söz vermiştin gibi gibi cümleler sarf ediyor. Ya da işte ailesinde belirli değersizliklere vesaireye maruz kaldıysa yine ailesinden görmüş olduğu detayları olduğu gibi ilişkisine yansıtıyor. Yani geçmişin kapanmaması dediğimiz bu başlık sadece partnerler arasında sen geçmişinde bunu yaşamıştın, bununla sevgili olmuştun, işte şu an onu mu özlüyorsun, ona mı vesaire vesaire değil aslında. Yani anlattığım kısım biraz daha geniş bir şekilde ele aldığım bir kısım. Burada kişinin de geçmişinin kapanmaması ve travmalarının tetiklenmesi yeni kurmuş olduğu ilişkiyi farkındaysan çok problemli bir hale getiriyor.
O zaman bu da bunun da temel sebebi aslında iletişim sorunları.
Kesinlikle.
İletişim sorunları olan, yani bizim şimdi herkes sonuçta 30 yaşına kadar mağarada büyümedi. Yani kurtlar bizi büyütmedi.
O yüzden de aslında hepimiz anaokul aşkı, ilkokul aşkı, küçük küçük o mektuplaştığı, pusula attığı sevgilileri, hani tırnak içinde sevgilileri, 6 yaşındaki hoşlandığı kız veya erkek var ama bence iletişim sorunu notlarımda da var. İletişim sorunlarından kaynaklı bence bu problem çıkıyor. Çünkü oturup konuşsak aslında yani sen 30 yaşındasın, ben 30 yaşındayım. Cansu bak böyle böyle oldu, Sinan bak böyle böyle oldu deyip bence düzeltebiliriz bazı şeyleri.
Hı hı. Hı hı. İşte kesinlikle katılıyorum. Burada Ali mesela ilişkinin içine geldiğinde az önce söylediğim problemleri deneyimliyor olsun. Ayşe'ye bunu anlatıyorsa işte Ayşe ben geçmişimde aldatıldım ve bir daha bu deneyimi yaşamaktan çok endişe duyuyorum. Ara ara sana ulaşamadığımda ya da herhangi bir şekilde beni kuşkulandıracak bir şey yaşadığımda biraz fazlaca tepki verebilirim. O gibi anlarda sadece aslında güvene ve bir daha geçmişimde yaşadığım şeyin tekrar olmayacağına duymaya ya da görmeye ihtiyacım var. Bunun pek de seninle ilgisi yok aslında demesi çok önemli bence. Ama tek başına bu iletişimi ifade etmek tabii ki bunu çözmez diye düşünüyorum.
Zor.
Burada travmatik bir etken varsa Ali'nin ya da Ayşe'nin gidip bununla ilgili destek almasında fayda var. Çünkü geçmiş kapanmadıkça şimdi oluşmuyor. Şimdinin oluşmadığı yerde de gelecek olmuyor diye düşünüyorum.
Şimdi bazen oluşuyor ama yanlış oluşuyor. O da güven problemlerine yol açıyor.
Aha, aha, aha.
Peki şu an bizim geçmiş travmalarımız var ve öyle veya bu şekilde yani
Hı hı, hı hı,
biz sevgili olduk, evlendik veya ama bizim güven problemimiz oluyor travmalarımızdan dolayı.
hı hı,
Hadi diyelim ki erkek olarak ben bir kadın tarafından daha önce terk edildim veya aldatıldım. Diyorum ki beni terk ederse ya da beni aldatırsa onu işte şöyle şöyle yaparım diyorum mesela.
hı hı.
Bu güven problemlerini nasıl aşacağız?
Hı hı. İşte burada bu güven problemini aşmanın yolu eğer senin güven problemin karşındaki kişiyle ilgiliyse, yani karşındaki şu anki partnerin tarafından aldatıldıysan ya da bir güven bozukluğu yaşadıysan aslında iki seçeneğin var. Ya o kişiye tekrar güvenerek, güveni kazanmaya çalışarak devam etmek ya da o ilişkiyi bitirmek. Ama sen bu güven bozucu şemayı geçmişinden getiriyorsan bunu çözmek için senin çaba sarf etmen gerekiyor. Ve tabii ki benim orada eğer seni seviyorsam, bu ilişkiye emek veriyorsam sana verdiğim destek ve emek de çok önemli diye düşünüyorum. Yani evet, Ali'nin böyle bir problemi vardı. Ali maalesef ki talihsiz bir şekilde geçmişinde aldatılmış ya da geçmişinde terk edilmiş, kötü, olumsuz detaylara maruz kalmış.
Bu benimle ilgili değil demem gerekiyor diye düşünüyorum. Yani bunu sana sıklıkla hatırlatmam lazım. Evet Ali, şu an böyle bir davranış sergiliyorsun ama bak bu benimle ilgili değil. Çünkü ben senin güvenini bozacak, sana kendini kötü hissettirecek bir şey yapmadım aslında.
Ama dinamiklerimiz bozuluyor.
Hı hı.
Yani şimdi dinamiklerimiz var ya bizim ilişkide, rutinlerimiz, hani yaptıklarımız.
Evet, evet. Hı hı.
Buna karşılık dinamiklerimiz bozuluyor. Şimdi ben bir ruh hastasıyım.
Hı hı.
Ben kıskancım, ben psikopatım, ben videonun başında gözüküyor mu? Acaba bacakları düzgün duruyor mu? Acaba kolu gözüküyor mu? Acaba omuzu nasıl çıkıyor? Diyen bir psikopat olduğumu, ruh hastası olduğumu, travmalarla dolu olduğumu. Ben biraz hani anlaşılır olsun diye biraz hani bu terimleri kullanıyorum.
Bu terimlerle ifade ediyorsun. Normalde bunları pek konuşmuyoruz. Konuşmayız yani, söylemeyiz.
Konuşmamamız da gerekiyor ama yani evet etiketlememek gerekiyor ama video izleyen kişi böyle etiketliyor.
Kesinlikle etiketlemememiz gerekiyor. Daha iyi bir yerden anlasın diye. Evet, evet.
Bence videoyu çünkü ben de yani otobüste toplu taşımada gördüğüm ya da trafikte arabada giderken gördüğüm birini terimsel ifade etmiyorum ki. Ben de bir insan olarak işte aa diyorum ruh hastasına bak ya kırmızı ışıkta durmuyor mesela arabayla yayaya eziyor.
Evet, evet. Maalesef.
Yani kimse kendini nasıl hissediyorsun demiyor. O yüzden aslında şöyle hissediyorum ben bir erkek olarak özellikle gelişmekte olan toplumlarda kendimizi rahat ifade edemiyoruz ya yargılanacağız diye.
Ya illaki. Evet, evet.
Şimdi bizim ilişki dinamiklerimiz var ve onlar bozuluyor. Dış etkenlerden veya geçmiş travmalarımızdan bunu nasıl anlayacağız?
Evet. Hı hı. Dış etkenlerden ya da geçmiş travmalarımızdan dolayı ilişki dinamiğimiz bozuluyorsa yine aslında bunu iletişimle ya da dışarıdan destek alarak sağlıklı hale getirebiliriz. Aslında geçmiş neden dinamiklerimizi bozuyor? Biz seninle bir araya geldiğimizde eğer ikimiz bu ilişkide bir güven bozucu detay yaratmadıysak aslında sıfır başlıyoruz. Ama sıfır başladığım bir ilişkide ben maalesef ki işte Ali'yi Fatma'nın aldatmasıyla birlikte Fatma'nın acısını bana yaşatıyorsan, dolayısıyla ben ne yapıyorum?
Ya da Fatma'ya yapmak istediğim kötülükleri sana yapıyorsa.
Bu ilişkide kesinlikle, bu ilişkide mutsuz oluyorum, zevk almıyorum. Neden bu kadar baskıya maruz kaldığımı anlamıyorum. Senin az önce anlattığın dille devam edeyim. Neden bu kadar ruhsal bir bozukluğa maruz kaldığımı, psikopatça davranışlara maruz kaldığımı anlamıyorum zaten.
Psikopatça.
Anlamadığım gibi dolayısıyla bir şeyle itham ediliyorum ya, seni aldatacağımla, aldatıyor olmamla ya da seni her an terk edecekmişim gibi bir imaj sergiliyorsun. Bu da beni sinirlendiriyor ya da bu bana hiç olmadığım biri gibi hissettiriyor. Yani bu konuda bence bu geçmişin kapanmamasının dinamiği bozması parça parça ilişkiyi bitiriyor diye düşünüyorum. Böyle yavaş yavaş toksik hale getiriyor. Çünkü duyuyoruz, bunu bazen yakın çevremden de duyuyorum ya da işte danışanlarımdan da duyuyorum. İşte bir yere gidecek, fotoğrafını atıyor, giydiği kıyafetleri çekip atıyor, canlı konum atıyor, gittiği yerin şeyini atıyor, fotoğrafını.
Canlı konum paylaşımı.
Orada kaç hani o karede kaç tane erkek var şeklinde.
Çok ilginç bir şey söyleyeyim mi? Belki konuyla alakasız da olacak ama bence alakası var.
Hı hı.
Ben Instagram'da keşfette şimdi yenilikleri hep araştırıyorum ya sosyal medyada hani ne yaparız, ne ederiz, nasıl bir şey katarız diye.
Hı hı.
Ben şöyle bir şey gördüm ve bu doğru mu onu da bilmiyorum. Hani dolandırıcılık yöntemi mi yoksa gerçekten böyle bir şey var mı bilmiyorum. Yani bir WhatsApp sembolü vardı. Ben de sandım ki WhatsApp çöktü gibi bir haber var. Tıkladım keşfetteki gördüğüm şeye. Şöyle bir şey yazıyordu. İstediğiniz kişinin WhatsApp'ına sızılır. İşte X ücret. Dedim ki kesin evet evet varmış.
Böyle programlar var bu arada. Kullanan danışanlarım var çünkü.
Sonra hani o paylaşım dolandırıcılık mı bilmiyorum.
Takıntı çalıştığım danışanlarım.
Sonra biraz araştırdım böyle bir şey varmış. Tabii çoğu dolandırıcıymış bu arada. Hani sonra dedim ki ya bunu kim yapar?
İlla ki.
Yani kim böyle bir adice bir şey yapar? Yorumlara bir baktım. Ücret nedir? Ne kadar? Garantisi var mı? Kaç günde işte WhatsApp elime ulaşır? Böyle binlerce belki hani yüzlerce mesaj gördüm. İnsanlar aslında sokakta gördüğümüz o normal gözüken insanlar aslında içten içe psikopatça davranışlar var ve adım kadar eminim bence örnek veriyorum 100 insana sorsak bence 90'ı evet istiyorum der. WhatsApp hani partnerimin WhatsApp konuşmalarını istiyorum der mesela. 100 kişiye sorsak belki de 90'dan da belki 99'u belki de %100'ü ister diye düşünüyorum. Bu hani gözlemim. İnsanlarda güven temelli mi ilişki yok yoksa güvense sevse de insanın o merak etme içgüdüsü mü bilmiyorum. Ama nedense insanlarda böyle o öğrenme ve o didik didik etme o hani kadınların böyle çaktırmadan erkeği zarfladığı konular var ya onu bence çok merak ediyorlar insanlar. Kadın erkek fark etmeksizin. Yani bir imkan olsa
Hı hı. Yani şöyle, eğer bu bir psikolojik rahatsızlıksa, az önce söylediğin kelime insanlar tarafından yanlış anlaşılmasın bu arada, orayı bir düzeltmek istiyorum ama
anlamazlar. Yanlış anlamazlar.
Bu gibi davranışlar bir psikolojik rahatsızlık eşliğinde de gelişiyor olabilir. O kişiler partneri tarafından güven bozucu bir davranışa da maruz kalmış olabilir ve acaba beni yine aldatıyor mu, yine acaba işte erkeklerle konuşuyor mu, yine kadınlarla konuşuyor mu, yine bir şey var mı diye de olabilir. Yine az önce anlattığım gibi bunu geçmişinde deneyimlemiştir ama bir türlü geçmişi kapatamadığından kaynaklı aslında yine bir merak içgüdüsü oluşuyordur. Şimdi senin anlattığın şey şu: merak içgüdüsel bir detay.
Ancak bildiğimiz şeyi merak etmeyiz. Bildiğimiz şeyi tekrar etmek ya da kontrol etme gereksinimi hissetmeyiz. Şimdi bana diyeceksin ki öyleyse aslında çoğu insan eşinin telefonuna, sevgilisinin telefonuna bakıyor ama hala bir şey bulamamasına rağmen bunu tekrar ediyor.
Bir şey bulamaması sinirlendiriyor.
Şimdi orada da yine takıntılı bir zihinse zaten bir şey görmesine gerek yok. Zihninde bir şeyin olduğundan emin, sadece bunu göremediğini düşünüyordur. Yani bu da çok ayrı bir detay. O yüzden bunun ayrımını yapmakta fayda var diye düşünüyorum. Ve ben buraya eklemedik ama şöyle 5. bir başlık açmak istiyorum. Bireyler bir araya geldiğinde yapmış oldukları en büyük hatalardan biri de geçmişlerini çok açık bir yerden, açık seçik bir yerden anlatıyor olmaları. Bunu bazen biz talep ediyoruz.
Kadınlar. Bence biraz kız şey şu yüzden erkekler bilmek istemiyor.
Kadın erkek fark etmeksizin bence erkekler de işte detay bilmek istemiyorlar olduğuna katılıyorum.
Cansu, Cansu hiçbir erkek
Ama bilmek istemiyorlar dediğin kısma katılmıyorum. Belki de sen böyle olduğun için böyle düşünüyorsun diye düşünüyorum. Çünkü takıntı oranı yüksek olan bir bölümde erkekler. Zihinsel takıntı oranı yüksek olan. Yani kiminle ne yaptı, kiminle gezdi, kiminle ne yaşadı, özellikle cinsel birliktelik yaşadı mı, yaşadıysa bunu kaç kez yaşadı, ne yaptı, nereyi gezdi vesaire vesaire diyen erkekler de çok fazla.
erkekler bilmek istemez. Evet.
Bu konuda bunu öğrenmek isteyip detay bilmek isteyen kadınlar da çok fazla. Kadınlara ekstradan sadece detay kelimesini eklerdim. Çünkü kadın zihni biraz daha görselleştirmeye müsait olduğu için o kadın nasıldı, güzel miydi, değil miydi, onunla ne yaşadı, benimle bunu yaşamadı, onunla onu yaşadı mı?
Hı hı. Ya da bana mı benziyordu?
Acaba işte şöyle böyle bir sürü şeyi detaylandırıyor kısaca.
Evet.
Yani bu başlığı dahil etmemin nedeni de şu aslında Sinan, dedim ya açık seçik bilmemize gerek yok ve partneriniz bunu talep ettiğinde de bunun ona fayda sağlayıp sağlamayacağını ya da bu ilişkiye fayda sağlayıp sağlamayacağını mutlaka sorun. Çünkü neden? En ufacık bir detayda zihin kıyaslama içerisine giriyor.
Evet. Özellikle kadın beyninde.
Kadın erkek fark etmeksizin diyorum ya, oranı bilimsel olarak çok yakın olduğu için aslında burada sana biraz daha
Az hak veriyorsun be.
az hak veriyorum.
Evet.
Çünkü erkeklerde de bunu çok sık görüyoruz. Obsesif bir zihne sahip olan erkek kısmı da çok fazla olduğu için maalesef ki diyorum.
Evet.
Çünkü bu bir aslında rahatsızlık bakıldığında. Çok açık seçik detaylar vermeyelim. Sadece cinsellikten bahsetmiyorum bu arada.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Onunla şuraya gittik, onunla bunu yaptık, o bunu severdi, ben bunu severdim, o beni aldattı, yok o bana şunu yaptı vesaire vesaire. Gerek yok. Evet, acı deneyimler yaşadıysak ya da geçmiş dönemde bizi çok mutlu eden bir şey varsa o kişinin üzerinden örnek vererek değil de genel bir bilgi verebiliriz diye düşünüyorum.
Bence de.
Ben geçmiş ilişkilerde daha çok şunu deneyimledim ve bu beni mutlu eder. Ya da ben geçmiş ilişkilerimde şöyle acı deneyimlere sahibim ve bunu bir daha yaşamak istemiyorum. O yüzden buna biraz dikkat edebilir miyiz şeklinde. Bence bu iki cümle yeterli diye düşünüyorum.
Bunu diyebilmek için de temelinde birbirimizi seviyor olmak lazım.
Geçmişte ne yaşadığımız, ne hatalar yaptığımız bence önemli değil. <clears throat> Çünkü herkesin geçmişi hatalar ve yanlışlarla doludur.
Çok doğru.
Onlara hata ve yanlış demektense tecrübe diyelim. Çünkü bir insan o yaşına gelmişken o akla sahip olması ondan aslında düne kadar yaptıkları.
Kesinlikle.
Bir sonraki bölümde bile hep söylüyoruz, bir önceki bölümde keşke şunu şöyle yapmışız diyoruz.
Diyoruz.
İnsan hep gelişir, geliştikçe de güzelleşir. Bunun temel sebebi bir şeyleri çözmek istiyorsak birbirimizi, ilişkimizi sevme üzerine, gerçekten sevgi üzerine kurmamız. Bu da neyi doğuruyor? Bu saydığımız sorunları düzeltme. Yani geçmişi kapatma ve önümüze bakma.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Peki bunu nasıl yapacağız?
Bunu şöyle yapacağız. Öncelikle eğer benim geçmişimden Ayşe ya da Ali olarak fark etmez. Geçmişimden getirdiğim bir problem varsa ve bu şu anki birlikte olduğum kişiye bir şekilde yansıyorsa, bir şekilde bunu gösteriyor olmama da gerek yok. İçsel bir huzursuzluk da yaşıyor olabilirim. Bunu sadece karşımdakine ifade etmiyorumdur ama bu bardak niye burada diye sürekli sinirleniyorumdur. Bunu bir şekilde, kesinlikle bunu bir şekilde fark etmem gerekiyor.
Yemeğin tuzu.
Problem bana, benim geçmişime aitse destek alabilirim. Artık geçmişin bittiğini ve geçmişin sadece benim için bir bilgi içerikli bir alan olduğunu kabul edebilirim. Geçmişin tekrarlanmasından çok endişe duyuyorsam, bu biraz daha çok klişe bir örnek olacak ama işte arabada giderken önümüze bakalım, hani arkamıza bakarsak biraz sonra kötü detaylar deneyimleyebiliriz.
Hı hı.
Yani önümüze konsantre olalım. Sadece arkaya bakmak bize her zaman için kaza yaptırır, olumsuz şeyler yaşarız dediğimiz kısım geçerli. Baş edemiyorsak dediğim gibi destek alabiliriz ama bunu partnerimize ifade edelim. Birincisi iletişim Sinan. İletişim çok önemli. Gidelim Ayşe, Ali, benim böyle bir sorunum var. Geçmişte ben bunu deneyimledim. Ya da bunu ifade etmekten korkuyorsam ya da çekiniyorsam bunu yaşamaktan çok korkuyorum. Nedenini bilmiyorum. Annem babamı aldatmış olabilir, babam annemi aldatmış olabilir, terk etmiş olabilirler, boşanmış ailelerin çocuğu olabilirim ve ilişkiye dair çok büyük bir kaygım vardır. Bağlanma stilim güvenli değildir, güvensiz ya da kaygılı bağlanıyorumdur. Artık adı her neyse. Bunu iletişimle ifade edip sonrasında geçmişimi kabul edip önüme bakmalıyım diye düşünüyorum.
Mehmet Ali Erbil'in 8-10 ay önce bir programda söylediği bir söz vardı. Bence çok güzel bir özetlemişti ve bunu söylemek de bence çok büyük bir cesaret ister. Programda sunucu şey demişti. İşte Mehmet Ali Bey yıllardır işte çapkınsınız, magazindesiniz falan. Hani sizce bunun sebebi ne demişti. İnanılmaz bir cevap verdi. Hiç böyle dürüstçe bir cevap beklemiyordum.
Annesiyle babasının iletişimin, yani evliliğinden bahsetti.
Hı hı.
Birbirlerini terk etmesinden girdi ve şöyle bir cümle kurdu. Ben geçmişimden intikam alıyorum çapkınlık yaparak demişti. İnanılmaz güzel bir tespit. Psikoloğa gitmişse onu tebrik ediyorum. Kendi bunu başarmışsa, düşünmüşse onu tebrik ediyorum. Mükemmel bir tespit.
Kesinlikle.
İletişim dedik, geçmişi kabullenmek.
Ve geçmişte barışmak.
Kabullenirsek, evet, kabullenip barışırsak aslında çözüme ulaşırız.
Kesinlikle.
Sorunun var olduğunu kabul etmeden sorunu çözemeyiz.
Kesinlikle.
İletişim, yani kabul edeceğiz, bileceğiz, iletişim kuracağız ve çözeceğiz. Cansu, kusura bakma, 5 sene önce böyle böyle bir şey yaşamıştım. Aslında pembenin bende anısı bu olduğu için sinirlendim. Pembe sana çok yakışmış, sen çok güzel bir kadınsın. İyi ki benim karımsın dediğim zaman konu bitmeli. Ve konuştuğumuz konuyu bir daha açmamak üzere bitmeli.
Çok doğru.
En büyük yapılan yanlış bu. Bir tartışmış olabiliriz, kavga etmiş olabiliriz. Biz gerçek hayatta kamera kapalıyken yani böyle durup konuşmuyoruz. Tabii ki de tartışıyoruz. Ama biz ne yapıyoruz?
Kesinlikle.
Bu limon topladık mı? Topladık. Bu bir hata mı? Hata. Bunu konuştuk ve bitti. Konuştuk ve bitti. Eğer bir ay sonra, bir hafta sonra, bir saat sonra, 10 sene sonra sen bana görüyor musun o ağaçtaki limonu sen topladın, işte bilmem ne bilmem ne bilmem ne dersen, o zaman bizim, evet, hep geçmişe.
Yol kat edemeyiz. Kesinlikle. Kesinlikle.
Annelerimiz, babalarımız hep böyle hafızalarda canlandır. Sen bana 15 sene önce şöyle şöyle yapmışlar. Babalarımız şey der ya, ben dün ne yediğimi hatırlamıyorum. Sen 15 sene önce nasıl hatırlıyorsun der.
Sen nasıl hatırlıyorsun? Çok doğru.
İşte bu da önlerine bakmayı veya mutlu olmayı engeller.
Ve gelişmelerini de engelliyor bence Sinan. Yani farkındaysan bu geçmişe çok fazla takılmak seninle gelecek oluşturmamı engelliyor. Çünkü o kadar korkarak ilerliyorum ki, o kadar her an bir şey olacak kesin, işte geçmiş şemalarım varsa eğer Ayşe olarak işte terk edileceğim, aldatılacağım, yok işte şunu yaşayacağım, bunu yaşayacağım. Seninle gelecek kuramıyorum aslında. Çünkü cesaret edemiyorum.
Peki bir psikolog olarak izleyicilere bir ipucu versen de programı sen noktalasan.
Şöyle diyebilirim. Benim de geçmişte aslında zorlandığım bir konu ama şimdilerde kendimi olgunlaştırdığım ve daha da piştiğim bir konu aslında bu. Deneyim konuşuyor diyeyim öyleyse biraz da. <laughs> Şunu diyorum. Geçmişte onu yaşamış olabilir ama şu an benimle bunu yaşamayı seçmiyor. Geçmiş sadece aslında onun için geçmişte kaldı ve kalmamış olsaydı zaten şu an benimle olmazdı muhtemelen.
Evet, geçmişte ben bunu yaşamış olabilirim ama bu geleceğimi eğer etkileyecekse ben değişmemişimdir. Hemen bir kendimi check ediyorum orada. Değiştim mi? Geliştirdim mi kendimi? Bundan ders aldım mı? Bunu artık anlayabilir miyim gördüğümde? Ya da bir daha buna maruz kalırsam ne yapacağımı biliyorum aslında. Geçmiş bana şu an, şimdi de ve gelecekte ne yapacağımı çok iyi öğretti. O yüzden artık geçmişte pek bir derdim kalmadı. Ve senin de geçmişinde bir derdim kalmadı.
Reji beni övdü mü? Ben iyi bir şey mi söyledik?
<laughs> İyi bir şey. <laughs> Çok güzel bir şekilde anlattım.
Gerçekten bu kadın zihninde çok güzel anlattın da erkek zihninde hiçbir şey bence canlan.
İpucu dedin. <laughs> Tamam, kadınlar, izleyen kadınlar beni çok iyi anlayacaktır. Yani
Yani ben iyi bir şey yaptığımı vaaz ederek çok teşekkür ederim sana.
<laughs>
Beni böyle güzel gördüğün için. Bence videonun özeti oldu. Kadınlar hep güzelliklerden bahseder. Erkek bazen anlamaz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.